Düğünü ne zaman yaptın düğünü?
Dün dün.
Dün düğünü yaptın sen bugün ameliyata girdin.
Ha.
Seni kim kesti bile?
Abi güya ki riyadasın abi.
La sen kim kesti?
Vali seri ben bilmiyorum bilmiyorum abi tecari meşimin ya.
Allah Allah.
Bu yok da samara.
Askere gitti. Askere.
Asker, asker nedir abi?
Sen asker ne misin?
Asker nedir abi? Ben nereden bileyim asker nedir?
A- Abi hayran, sen asker bilmişsen abi hayran.
Abi bana sigara getirin ben.
Abi sigara getir bana siz.
Ama ki ben idare edemiyorum.
Hangi hangi sigaradan getireyim sana?
Bir tane getir.
Fark eder mi? Fark eder mi abi?
Fark ederse kaybolayım abi.
Abi getiriyorum abi, dur. Yeter kolay kalıyor senin.
Merhaba.
Abi sen çek. Dur çık kolunu. Abi telefon.
Parmağım ağrıyor parmağım parmağım. Bir olsa ateşi. Aman riya devimin riya devimin. Bana aman riya devimin. E, aşağıdayım kadın yanımda ağlıyor mu gülüyor mu diyorum gülme hemşire bana bağırıyor. Ama güzel ders verdim ona.
Getirdin mi abi?
Eyvallah. Müdret, müdret Ray.
Abi sen... Abi çaktırma abi. Şimdi gelecekler.
Kim?
Onlar.
Niye?
Beriki aşireti. Beriki aşireti gelecek şimdi.
Niye abi?
Bilmiyorum bizi dövecekmiş.
Ama ne takvar ya? Ulan
Ben gidem gelen. Sopa getireyim.
Sen getir telefonu altına var.
Sen o kolun vurun konum bırak kolun vurun var kafasını kes.
Kim?
Sen.
Eşan karım nefes aldım be ser dest xav xava.
Sen kimin oğluysun?
Babamın babamın.
Babanın ismi ne?
Ahmet.
Hı?
Ahmet.
Ahmet?
Senin ismin ne?
Murat.
Burak? Ya Burak ben ne? Sen benim ismimi var mısın? İster misin benim ismimi? Ver benim ismimi.
Vermiyorum abi.
Abi vereceksin.
Vermesin abi.
Abi vereceksin. Allah Allah. Hem hırkızlık yapıyor, hem ismi çalıyor, hem de gel şöyle yatağında yatıyor. Ben yatağımda niye yatıyorsun sen?
Bir dakika bu kimin oğluydur ya?
Ben de yatağımda yatıyorum abi ya.
Sen yatan ha?
He. Ulan kalk ulan ben babamın koltuğuna.
Sen ben bab sen babam ortada abi tapu getir ha.
Ki? Tapulidir abi. Getir abi. Söz getir kalkmayan uha.
Oha.
Evet.
Sen evli ha?
Dört tane çocuk var.
Maşallah. Mezbe evlendi.
Dün.
Badun evlendi. Nasıl, bir gece nasıl dört tane çocuk yapmıyor?
Geliyor abi demek ki değil.
Lan demek bu narkoz ne biçim bir şeydir ha. Aha viskiden daha etkilidir. Kafayı yedi bir milyon.
Sen viski mi içtin? Ne yaptın sen?
Sen ne içtin?
Ben gü içtim gü.
Ne içtin?
Gü.
Kafayı bunun viski bile bu kadar kazanma yoktur adam.
Yenge olalım videosu çeker. Nereye sen?
Abi su var mı su? Su.
Abi su, sular kesilmiş. Belediye su parası ödüler kesmiş suyu.
Uzan uzan uzan.
Kapsayla.
Uzan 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 uzan.
Ya bu adam kimdir ya?
Uzan.
Kur'an abi kadar kimdir Allah bilir.
Ya rahat durmuyor ya. Rahat durmuyor.
Uzan uzan uzan.
Abi polisi ara.
Ne yapalım?
Polis ara götürse bu adam ya.
Abi kafamda koştu.
Polis ara bu adam götürse. Ha baba.
Günah.
Günah da değil, çocuk çocuğu var değil. Değil.
Abi bu senin yeğenindir. Yeğenin mi kardeşim mi?
Oğlum.
Oğlum.
Kimin oğlu?
Sübhanallah.
Bana tanımıyorum onu.
Hükümet, hükümet, hükümet kadını da var ya bir Kur'an tanımıyorum ben.
Eyvallah abi. Bir bu adamı tanımıyorum.
Ha, bu sabahtır kafası yerinde değil.
Ne istiyor? Oğlum yut yut.
Saat şu an 11.
Yok yok tükürme. Gelelim mi?
2 saat uyumayacak, 4 saat hiçbir şey içmeyecek.
O hükümet kadında var ya bir vallahi ben bunu tanımıyorum.
Tamam mı? Bir damla su bile.
E buna yani yağmurlu günde su bile yasak ona.
Ne?
Aynen.
Ama suyu yasak abi. Tabii ne dedim ya?
Hatta hanıkayım hanıkayım. Kur'an susuzluktan ölüyorum Kur'an.
Ya bir şey tutuyor mu ya? Adam manyak. Ne, ne diyor ki bu adam ya?
Kim خودت sana dırfek ofite goy xwa yani deji sana.
Suyu yasaklıyor, yemeği suyu yasaklıyor, yemeği yasaklıyor. Hayırdır?
Diyemez diyor.
Zaten bu adama sen yemek de vermiyor.
Kim?
Ha bu adam.
Kimdir bu Kur'an?
Bas abi bakın ben ne biçimdir? Atam dışarı.
Allah nazar ki.
Atam dışarı bunu.
Allah tercih nazar ki.
Atam dışarı.
Bana xwajı nazar ki.
Dur dur onu vuracağım dur.
Ya bir kendini zorlamasın. Tükürebilse yani peçeteye şey yapabilir yavaş yavaş.
Parmağı.
Hangi parmağın?
Evet.
Hangi parmağın? Ha bu ha?
Tükürüğünü
Ha parmağı. Allah Allah. Yine parmağını.
Yok.
Hayır.
Navede çiye navede?
Bu adam kimdir?